Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Polkadot üzerinden yeni bir testnet'e katılacağız. Bu katılacağımız testnet'te Calamari ağını kullanacağız. Zaten Calamari ağını duyanlar olmuştur. Polkadot parachain'leri üzerinde Kusama kilitleyerek Crowdloan'la katılabiliyorduk. Orada birinci gelerek Polkadot parachain'lerinden Kusama ağından parachain hakkı elde etmişlerdi. Şimdi bizler Calamari ağı üzerinden bir de Polkadot C S cüzdanı kullanarak Dolphin testnet'ine katılacağız. Şimdi burada Alfonso arkadaşımız Dolphin testnet'ini zaten paylaşmış. Burada yazıyla anlatmış durumda. Bizler de daha detaylı ve kolay şekilde yapabilmeniz açısından ekstra videoya çekiyoruz. Şimdi ilk olarak Polkadot C S cüzdanınızın zaten kurulu olması gerekiyor. Bunu yine bizim YouTube kanalımızdan kurulum videosunu bulabilirsiniz. Google Chrome eklentilerinden Polkadot C S yazarak Polkadot cüzdanınızı kurup cüzdan oluşturabilirsiniz. Hatta buradan cüzdana geçiş yapayım. Gördüğünüz gibi artıya basarak yeni cüzdanlar da oluşturabiliyoruz. Buradan ağ değişimlerini bu şekilde yapabiliyoruz. Mesela Calamari burada gözükmüyor. Şu sağ üstte adres biçimini görüntüleden Calamari, Manta, Kanarya Network'ü seçebiliyoruz. Manta ağının Kanarya ağı, Calamari ağı oluyor. Daha sonra Manta Network'ün Signer'ı indirmemiz ve kurmamız gerekiyor. Yine bunu da aynı şekilde linkini bırakacağım zaten. Gördüğünüz gibi Manta signer nokta manta nokta network üzerinden indirebilirsiniz. Manta Signer sayesinde Calamari ağında, Manta Network'te ve Dolphin Testnet'inde diyor bütün araçlara erişim imkanı sağlayabiliyoruz. Bunu bu yüzden indirmemiz gerekiyor. Bunu bilgisayarınıza kurup yine aynı şekilde kelimeleri kaydetmeniz gerekiyor. Bunu zaten ben indirmiştim ve kurmuştum. Tek yapmanız gereken indir tuşuna basıp ileri ileri diyerek orada size vermiş olduğu kelimeleri kaydedeceksiniz ve bu kadar. Daha herhangi hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bu yüzden sonraki adıma geçiyorum. Sonraki adımda Dolphin web sitesine geliyoruz ve burada gördüğünüz gibi şu anda bağlı değilsin diyordu ve bağlandı artık. Manta Signer üzerinden bağlanmışız ve Polkadot C S cüzdanımız da buraya bağlı. Şimdi burada birkaç işlem gerçekleştireceğiz. Bu işlemler için bize test coinleri gerekiyor. Bu coinleri nasıl alacağız? Bu projenin Discord'u üzerinden Faucet kanalından talep edeceğiz. Yine aynı şekilde Discord kanalını ben bırakacağım. Gördüğünüz gibi burada da zaten Flood'da bırakılmış. Discord'larına girdiğimizde yine kişi doğrulamasını yapıyoruz ve daha sonra sol taraftan Dolphin Faucet kısmı var. Buraya geliyoruz. Burada Gimme yazıyoruz. Gimme K S M, Doll, Car, Mover, işte Rock vesaire, bunların hepsini sırayla talep edeceksiniz. Mesela Gimme K S M dediğinizde buraya Polkadot adresinizi girmeniz gerekiyor. Onu da buradan geliyoruz. Polkadot'u seçiyoruz. Buradan herhangi bir zincirde kullanıma izin ver seçili durumda adresimizi kopyalıyoruz ve gelip buraya yapıştırıyoruz. Bu şekilde gönderiyoruz. Ben zaten talep ettiğim için bana büyük ihtimal gelmeyecek hatası verecek. Zaten şu an hata verdi. Bu şekilde bütün coinleri talep edebilirsiniz. Gelmesi biraz sürebilir, fark etmez. Bir on yirmi dakika bekleyebilirsiniz eğer gelmezse. Geldikten sonra Dolphin platformuna tekrar geçiyoruz. Gördüğünüz gibi ben de Private kısmında on tane Moonriver coin var. Bunu ben zaten public'ten transfer etmiştim. Sizin tüm coinleriniz public'te. Gördüğünüz gibi mesela kara geçeyim. Gördüğünüz gibi on adet var. K S M'den on adet var ki yokmuş. Talep edememişim. Rock'tan var on adet gibi gibi. Yapmamız gereken şey ilk aşamada bunları private ağına geçirmek. Mesela on adeti geçirelim. Public'ten private seçili durumda. Burada maksimum miktar yaptıktan sonra to private diyoruz. Private tuşuna basıyoruz. Burada şifremizi girerken on beş dakika boyunca hatırlayı seçelim ve işlemi imzalıyoruz. Bu şekilde public'teki coinlerimizi private kısmına geçirmiş oluyoruz. Yani özel kısma geçiriyoruz. Talep ettiğimiz bütün coinleri bu şekilde private'a geçirebilirsiniz. Şimdi bir tanesi gerçekleşsin. Bir sonraki aşamayı göstereceğim. Tek tek şu anda hepsini geçirmeyeceğim. Sizler hepsini yapabilirsiniz tabi. Bu şekilde private'a geçtikten sonra şimdi bir de private ve private olmak üzere karşılıklı transfer yapacağız. Burada private'a geçirdiğimiz coinleri yine private'dan private'a, yani bir başka adrese transfer edebiliyoruz. Bunu da Dolphin testnet'inin kendi geri dönüş formunda vermiş olduğu adrese göndereceğiz. Bu adresi kopyalıyoruz. Gelip burada yapıştırıyoruz ve miktar olarak mesela dokuz adet seçiyorum ya da sekiz adet seçeyim. sekiz adeti transfer ediyoruz. Şimdi Manta şifremizi giriyoruz. Bu Manta Signer zaten dediğim gibi başta indirip kurulumundan bahsetmiştim. Onunla alakalı bir durum. Buradan işlemi de imzalayalım. Polkadot'tan da onay verelim. Cüzdanımızdaki coinleri onların bize vermiş olduğu adrese gönderdikten sonra göndermiş olduğumuz işlemin T X'ini forma geçirmemiz gerekiyor. Burada bizden gördüğünüz gibi hash yani T X dediğimiz kısmı talep ediyor. Buna da nereden giriyoruz? Subscan'a geliyoruz ve cüzdan adresimizi aratıyoruz. Mesela cüzdan adresimizi de yine göstereyim sizlere. Buradan Polkadot C S üzerinden gördüğünüz gibi bu adresle katıldım. Bakıyorum Calamari seçili. Buradan Calamari seçiliyken adresimi kopyalıyorum. Burada arattığınız zaman kendi cüzdanınıza ve cüzdanınıza sahip olduğunuz coinlere, son transferlere ulaşabiliyorsunuz. dört dakika önce gerçekleştirdiğim transfer burada gözüküyor. Aşağıda buradan ulaşabiliyoruz. Geldim. Bunu kopyalıyorum. Buradan forma giriyorum. Daha sonra Calamari Wallet adresimizi istiyor. E onu da zaten söyledim. Yine aynı şekilde buradan Polkadot C S'ye geliyorum. Şu anda zaten Manta Calamari seçildi. Kopyalıyorum bu adresi ve buraya giriyorum. İşte burada önerme durumuna on puan veriyorum. Sonraki kısmına geçiyorum. Sistemi bilgisayarda Windows üzerinden kullandım. İndirme ve kullanma kolaylığından bahsediyor. Buna dört veriyorum. Burada işte ekstra deneyiminiz varsa bahsedin diyor. Şifrenizi unuttunuz mu diyor. Hayır, unutmadım. İlerliyorum. Burada sırasıyla yapmış olduğumuz işlemlerin ne kadar basit olduğunu sorguluyor. İşte göndermiş olduğumuz tokenlar işte benim için kolay gönderildi mi? Katılıyor musunuz? Katılmıyor musunuz? Şeklinde. Bunların hepsine katılıyorum yapıyorum. Ekstra buraları doldurmayacağım. Sizler doldurabilirsiniz. Lütfen detay verin diyor. Buraya da dört yapıyorum. Daha sonra bu en alt kısımda işte ek bildirim sağlayın lütfen diyor. Buraya da işte swap işlemlerini beklediğimi söylemek istiyorum. Burayı da doldurayım. Burayı da yazdıktan sonra bu şekilde formu gönderiyoruz. Şimdi tekrar işlemleri gerçekleştirmiş olduğumuz platforma dönüyorum. Burada gördüğünüz gibi Discord üzerinden test coinlerimizi aldıktan sonra public üzerinden coinlerimizi private'a gönderiyoruz. Daha sonra göndermiş olduğumuz coinleri de private'dan private'a, yani bir başka özel adrese gönderiyoruz. Bu özel adres de formdaki adres zaten. Bu şekilde birçok işlem yapabilirsiniz. Bir sürü coin bulunuyor zaten elimizde. Bunların hepsini tek tek gönderin. Tek tek alımlarını gerçekleştirin. Ne kadar çok işlem yaparsanız o kadar iyi olur. Bu işlemleri yapmaya çalışın. İlerleyen zamanlarda swap da açılacak. Aynı şekilde bunun testnetine de katılırız. Testnet dediğimiz şey zaten bu platformda çıkan aktif olan işlemleri kurcalamak, gerçekleştirmek diyebiliriz. Bu yüzden yapabildiğiniz kadarını yapın. Bu şekilde formu da doldurun. Airdrop ihtimali neden var? Gördüğünüz gibi buraya airdrop eklemişler. Onun dışında Discord kanalında adminler konuşuyordu o tarz şeyler. Bu yüzden değerlendirelim dedik. Umarım katılanlar güzel kazançlar elde eder diyorum. Ve bu testnetimiz de bu kadar. Yeni testnetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.